Dizi Bülteni kanalımıza hoş geldiniz. Reytingleri kasıp kavuran Mahkum dizisi Fox T V'de yepyeni bölümlerle yayınlanmaya devam ediyor. Dizinin oyuncu kadrosunda Hayal Köseoğlu, Onur Tuna, İsmail Hacıoğlu, Melike İpek Yalova gibi çok önemli isimler yer alıyor. Dizinin ilk beş bölümü tek parça halinde YouTube platformuna yüklenmişti. Ancak dizide gelişen bazı sıkıntılardan dolayı beşinci bölümden itibaren dizinin yeni bölümleri YouTube'a yüklenmiyor. Mahkum dizisinin tüm bölümleri ve fragmanları, ayrıca diziyle ilgili diğer her şeyi fox t v nokta com nokta t r sitesinden bulabilirsiniz. Ayrıca sizler için açıklama kısmına eklediğimiz resmi sitenin linkine tıklayarak siteye hızlı bir şekilde ulaşarak diziyi izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.